Ajandada bugünkü konuğumuz İzmir Sanayici ve İş İnsanları Derneği İZSİAD'ın Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Cengiz. 6 kitabın yazarı olan bir iş insanı Hüseyin Cengiz. Kendisine üreticilerin ve ihracatçıların son dönemde yeni pazar arayışlarında başta Suriye olmak üzere Mehmet Şimşek'in yürüttüğü ekonomik programın yansımalarını sorduk. Şunu sormak istiyorum. Şimdi geçtiğimiz dönemde Suriye'deki yeni döneme ilişkin, buradaki ticaret ve yatırım fırsatlarına ilişkin bir dizi etkinliğiniz oldu. Bu etkinliklerinizde ortaya çıkan, hani öne çıkan ana konu neydi, ana unsur neydi, mevcut gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu anda Türkiye'nin yeni bir pazar olarak, daha doğrusu yeniden bir pazar olarak Suriye'de varlığı ve geleceği sizce nasıl olacak?
Suriye ile ilgili hem İzmir'in hem de Türkiye'nin çok geçmiş yıllardan beri özel bir ticari ilişkisi var Suriye ile. Çok yakın temasları var. Suriye hemen dibimizde yüzyıllardır gelen hem kardeşlik hem ticari ilişkiden dolayı yakın bir coğrafya olmasına rağmen maalesef uzun süredir yaşanan iç savaştan dolayı o ülkeyle ticari anlamdaki ilişkilerimiz kopmuş durumda. Bizler yurtta sulh, cihanda sulh sözünü şiar etmiş insanlarız. Ama maalesef Suriye'de de böyle bir kötü bir iç savaş vardı. Şimdi nihayetlenmiş gibi görünüyor. Her şey net olmasa bile. Savaş sonrası oradaki ihtiyaçların karşılanması, Türkiye'deki kaynakların Suriye açısından doğru şekilde aktarılması, Suriye'deki kaynakların da Türkiye ticareti ve iş dünyasına aktarılması ile ilgili karşılıklı temaslarda bulunuyoruz. Bunu bir fırsatçılık olarak görülmemesini istiyorum öncelikle.
Ben şahsen bu etkinliği takip ettiğimde şunu düşünüyorum. Bu fırsatçılık falan değil. Bu aslında Türkiye'de iş dünyasının alternatif pazarlara ya da yeni pazarlara ne kadar aç ya da ne kadar susamış olduğunun bir göstergesi.
Malum bütün dünyadaki sıkışan global pazar ve ülkemizin içerisindeki sıkışan iç pazarda bizim üyelerimizin yeni pazarlara mutlak ihtiyacı var. Yapacağımız üretimleri satabileceğimiz yeni bir pazara ulaşınca tabii ki orada yeni iş fırsatlarının peşinde koşuyoruz.
Bir de tabii en iyi ticaret komşuyla yapılan ticarettir diye bir laf var.
Öyle hem Türkiye'nin jeopolitik durumu hem onlarla olan yıllardan gelen bir kardeşlik hukukumuz hem de 13 yıldır artık iç içe geçmiş bir hayatımız var. Bu anlamda bizim oralarda olmamız gerektiğini düşünüyorum. Etkinlik sonrası birkaç üyemiz iletişime geçti bizlerle. Karşılıklı iletişimlerini kurduk. Yani depo kurmak isteyen bir arkadaşımız var. Yağ dolum tesisi kurmak isteyen bir arkadaşımız var. Güvenliğin de tamamıyla sağlandığı bir alan oluşacağını ve orada yatırım fırsatlarının olacağını düşünüyorum.
Bu geçiş sürecinde politik gelişmeler önem taşıyor. Yani YPG'nin liderinin Aynı zamanda Suriye Demokratik Güçleri'nin de lideri, yani gidip entegrasyonla ilgili Şam yönetimiyle el sıkışması şimdi yepyeni bir boyut açıyor. Belirsizlik çok hakim. Galiba biraz daha beklemek gerekiyor ama beklerken de boş durmayıp hazırlanmak gerekiyor. Bunu anladım söylediğinizden. Bilmiyorum doğru mu anladım?
Evet, bir yanıyla şu andaki oradaki anlattığınız durum bilgisine sahip olup bir yandan da gelecekle ilgili planlar yapıyoruz.
Evet.
Suriye'nin kendi içerisinde ne yapacağı biz iş adamı olarak bizi ilgilendiren bir tarafı yok. Bizim için asıl ilgilendiren kısmı iki nedenle orada oluruz ya da olamayız. Biri ülkenin demokratik olması lazım. Yani şu anda maalesef bir mezhepsel soykırım başladı şimdi de o bölgede. Yani bunu da kınıyorum. Orada bir demokrasinin hala oturamayacağını, yani kısa vadede oturamayacağının kötü bir göstergesi bizim için ama biz oraların da aşılabileceğini düşünüyoruz. Para korkaktır. Kendine hep güvenli liman arar. Orası güvenli liman olmadıkça da bizim kısa vadede gidip orada yatırım yapma şansımız yok. Şu anda hemen yapılabilecek olan kısmı belki de ticari alışveriş olabilir.
Hele de biz Türkiye olarak bize dışarıdan doğrudan yabancı yatırım bekleyen bir ülke olarak <laughs> bunu biraz daha, biraz anlamlı oluyor bu söylediğiniz.
Evet. Yani ana amaç gidip orada bugün yatırım yapmak değil. Bugün belki de Türkiye'deki işletmelerimizin, fabrikalarımızın atıl kalan kapasitelerini doldurarak buradan oraya ürün ihraç etmektir asıl amaç aslında. Zaten toplantımızın ana amaçlarından biri oydu.
Evet.
Yani Türkiye'den Suriye'ye ticaret yaparken Türkiye'den Suriye'ye ihracatı nasıl büyütürüz, geliştirizin peşindeydik. Değilse gelip burada iş adamlarına orada yatırım yapmak değil.
Evet.
Dediğiniz gibi biz şu anda ısrarla ve sebatla bekliyoruz ki dışarıdan yabancı yatırımcı gelsin.
Evet.
Dışarıdan yabancı yatırımcı gelmesinin de yolu az önce bahsettiğim şeyler bizim için de geçerli.
Şimdi biraz önce dediniz ki Suriye kendi iç meselelerini kendi içinde halledecek ama tabii bu iç meselelerde dış faktörler de çok etkili. Son dönemde Trump'ın hamlelerine şahit oluyoruz. Trump'ın bu küresel ticareti çalkalandıracak, çalkalayacak bu hamleleri dönüp dolaşıp bizi nasıl etkileyecek sizce? Bir iş insanı olarak, piyasayı koklayan, içinde olan bir insan olarak bu ön sezilerinizi merak ediyorum aslında.
Şimdi konu Trump olunca ön seziler biraz daha zor oluyor ama çünkü ne zaman ne yapacağı çok belli olmayan bir lider. Şu andaki yaklaşımı üzerinden değerlendirirsek eğer konuyu, Trump biraz aslında Amerika'yı koruyan, kollayan bir yerde duracağını, Amerikan ekonomisini dış ekonomilere karşı, özellikle Çin'e karşı koruyacağını, bunun için de gerekli her türlü tırnak içerisinde seti de gerekirse koyacağını söylemişti. Türkiye bir alternatif pazar olabilir. Yani buradan yine bir fırsat yaratılabilir bu kriz ortamından.
Evet.
Eğer Türkiye'ye özel bir vergi sistemi uygulamayacaksa Amerika, uygulamazsa bunu Çin'e ya da başka bölgelere, onu Amerika'nın kendi tırnak içerisinde yine kendi rakiplerine karşı uygulayacağı bir vergi politikasına başlarsa eğer, o gün biz Türkiye iş dünyası olarak belki yönümüzü Amerika'ya çevirmemiz lazım. O gün çünkü Amerika'da çok büyük bir pazar var. Çok aktif bir pazar. Rekabet edebilecek noktaya gelebiliriz. Eğer o yapacağı sistemde Türkiye'yi vergisel açıdan etkileyecek bir mekanizmaya koymazsa, yani bunu daha çok Çin ve Avrupa'ya uygularsa eğer biz orada yeni bir tedarikçi konumuna gelebiliriz Amerika'yla. Trump tüccar gözüyle bakıyor ülke yönetimine. Bir yandan da Amerika'nın kendi siyasi gelenekleri var. Türkiye ile aralarındaki politik zemin nasıl devam edecek? Biraz da galiba onunla ilgili.
Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı Pentagon bir briefing vermek üzere Elon Musk'ı çağırdı ve Çin ile olası bir sıcak savaş senaryosu üzerine bir briefing verecek bugün Amerika yönetiminin en tepedeki isimlerinden birine. Yani Amerika'da da otoriteler bir sıcak savaş ihtimali hala mümkün görüyorlar. Bir de böyle bir ihtimal var. O zaman zaten savaş olunca ticaret olmuyor. Bütün bu konuştuklarımız da kadük olacak bir anlamda. Hani siz böyle bir şey öngörüyor musunuz? Dünya bir sıcak savaşa gider mi? Açık söyleyeyim. Üçüncü Dünya Savaşı çıkar mı?
Ben klasik bildiğimiz anlamdaki bir Üçüncü Dünya Savaşı'nı beklemiyorum. Bir Çin-Amerikan Savaşı'nı da beklemiyorum. Bu bir ekonomik savaş olarak devam edecek ve daha güçlenecek. Elon Musk'ın çağırmaları aslında bence bir bizim bildiğimiz anlamdaki fiziki bir savaşın tebliği değil. Bence bir teknolojik savaşın tebliği, bir ekonomik savaşın tebliğidir. Şu anda Amerika Çin karşısında maalesef onlar açısından çok ciddi kan kaybediyorlar ve orada ciddi bir pazar kaybediyorlar dünya üzerinde. Savaş tamtamları çalarak rakibine gözdağı vermeye çalışıyor ama yine gözlemlediğim kadarıyla Çin hiç de oralarda değil. Onlar kendilerine bir yol çizmişler. Çok hızlı teknolojik altyapılarını geliştiriyorlar. Çok hızlı bir şekilde dijitalleşiyorlar. Dünyaya çok hızlı entegre oldular. O anlamda Amerika'nın işi zor.
O zaman Türkiye'ye geçelim buradan. Şimşek programı diye pek çoklarının adlandırdığı bir programı şu anda uyguluyor Türkiye. Bir dezenflasyon süreci ve rakamlara baktığımızda, TÜİK'in rakamlarına baktığımızda enflasyonun da düşüş trendinde olduğunu görüyoruz. Ama sokaktaki pek çok insan da bunu hala hissedemediğini ifade ediyor bize. İş insanları bu düşüş trendini ne boyutta hissediyorlar?
Birincisi Mehmet Şimşek ve ekibinin uyguladığı sıkılaştırılmış para politikasını destekliyorum. Geç kalınmış ama mutlaka olması gereken bir programdı. Umarım sapılmaz oradan. Bu program doğru şekilde uygulanır. Tabii ülkenin kendi dinamikleri bunu hemen tamamıyla uygulamaya çok da uygun değil. Kaynak bulmakta zorlanılıyor. Piyasanın kendi şartları buna engel oluyor. Dünyadaki konjonktürel değişiklik bunu yapmayı zorluyor biraz ancak şu anda dünya üzerinde de Türkiye'de de Mehmet Bey'e bir güven ortamı var. Bunun yıkılmadan, bu güvenin sarsılmayacağı yanlış hamleler yapılmadan ortodoks politikalara devam edilmesi gerektiğine inanıyorum. Bunu yaparken de tek başına Mehmet Bey'in para politikasıyla olmayacağını, bir yandan bunun mali politikalarla, diğer taraftan da sosyal politikalarla mutlak desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Zor bir süreç.
Evet, bir dezenflasyon dönemi başladı. Ama bu düşüş eğilimi yeterli mi? Maalesef değil. Sanayici için maliyetler artmaya devam ediyor. Satışta bu maliyetleri yansıtma şansı çok fazla yok. Bazı maliyetlerimiz döviz karşısında da daha fazla artmaya devam ediyor. Hal böyle olunca ihracat tarafında özellikle emek yoğun sektörlerde ki üreticilerimiz bu konuda ciddi zorluk yaşıyorlar. Rekabetten uzaklaşmaya başladılar iyice. Bir an önce çözüm bulunması lazım. İş dünyası açısından ne yaparız diyorsanız biz hazırız her zaman. Yani verimliliği arttırmaya, katma değerli ürün üretmeye, inovatif ürünler üretmek bizim görevimiz. Ama diğer taraftan bu ürünleri üretmek için çaba sarf eden sanayicinin, üreticinin yanında, arkasında destekleyici bir devlet mekanizmasına mutlak ihtiyaç var. Oralarda da hem ihracattaki kurun bir şekilde avantajlarla getirilmesi ihracatçı açısından, hem emek yoğun sektörlerde özellikle ücretler ve vergiler üzerinden bir avantaj yaratılması gerektiğine inanıyorum. Devlet ne kadar bu konularda gerçekten üretime destek verirse, gerçek üreticiyi bulup katma değerli ürün üreten üreticiye teşviklerle, hibelerle, desteklerle, vergi avantajlarıyla yardım sunarsa iş dünyası olarak da biz de çalışmaya, üretmeye hazırız. Bugüne kadar nasıl üretiyorsak, çalışıyorsak, istihdam sağlıyorsak bugünden sonra da aynı şeyi yapmak istiyoruz. Bugün fabrika bacaları tütmezse eğer biliyoruz ki evdeki ocak da tütmeyecek.
Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.